Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde ondalık gösterim problemleriyle alakalı alıştırmalarımızı çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuzda diyor ki tanesi bir virgül altmış beş yani bir lira altmış beş kuruş olan gofretten on ikilik kutu halinde almak isteyen Kenan yüz lira ile kaç kutu gofret alabilir? Bakın kaç adet gofret demiyor, kaç kutu diyor arkadaşlar. Önce bir kutuda on iki tane olduğuna göre e, gofretin tanesi de bir lira altmış beş kuruş olduğuna göre bir virgül altmış beş ile bakın bir virgül altmış beş ile bizim çarpmamız lazım. Kaçı? on iki. Peki nasıl çarpıyorduk virgüllü sayılarda? Sanki virgül yokmuş gibi yüz altmış beş ile on ikiyi çarpacağım. İşte beş kere iki on, elde var bir, on iki, on üç, gene elde var bir, üç. Şuraya da yüz altmış beşimizi yazalım. Topladığımızda uzun uzun tabii ki çarpmayı anlatmıyorum arkadaşlar. sıfır, sekiz, dokuz, bir. Şimdi bin dokuz yüz seksen tabii ki cevap tam olarak bu değil. Virgülden sonra bir virgül altmış beşte iki basamağımız var. on ikide yok. on ikide olmadığı için onu virgül kaydırmada kullanmayacağız. İki basamak geriye gelirsek bir kutu gofret, bir kutusu on dokuz lira seksen kuruş tutacak demektir. Peki neredeyse yirmi lira fark ettiyseniz e, yüz lira ile kaç kutu gofret alabilirim? Tahmin ederek bunu rahatlıkla görebiliriz bakın. Bunu yaklaşık olarak yirmi lira gibi düşünecek olursanız yirmi kuruş sonra zaten yirmi lira olacak bakın. E, yüz, yüzü yirmiye böldüğünüzde beş kutu alabileceğimizi görebiliriz. beş kutu arkadaşlar. Yani normalde tabii ki yüzü on dokuz virgül seksene bölmemiz gerekir. Ama dediğim gibi tahmin yaparak bunu rahatlıkla görebiliriz. Çünkü on dokuz lira seksen kuruş yirmiye çok çok yakın. Bu şekilde buluyoruz. Evet. Hemen ikinci sorumuza geçelim. Bir karışın uzunluğu on iki virgül sekiz santimetre olan Ahsen evindeki dikdörtgen yemek masasını karış ile ölçtüğünde kısa kenarını altı karış, uzun kenarını on karış ölçüyor. Masanın çevresini soruyor. Şimdi şöyle görmek için bir tane dikdörtgen çizelim arkadaşlar. Böyle bir masa varmış dikdörtgen şeklinde. Karışıyla ölçmüş. Kısa kenar altı karış, uzun kenarda on karış çıkmış. Tam.
Şimdi normalde bir şeklin çevresi nasıl bulunur? Bütün kenar uzunlukları toplanır. Bütün bu kenarları toplayacaksınız. Alanla karıştırmayın. Dikdörtgenin alanı uzun kenarla kısa kenarı çarparak bulunuyordu. Çevre, bir cismin çevresi, şeklin çevresi bütün kenarlarının toplamıyla bulunur. Şimdi toplayalım. Uzun kenarlar on, on, yirmi karış. Kısa kenarda altı, altı, on iki karış toplam eder otuz iki karış çevre. Peki bir karışımız on iki virgül sekiz santimetre olduğuna göre o zaman on iki virgül sekiz ile otuz ikiyi çarpmamız gerekir. Nasıl çarpacağız? Tabii ki yüz yirmi sekiz ile virgül yokmuş gibi otuz ikiyi çarpacağız. Çarpalım. sekiz, iki kere sekiz on altı elde var bir. iki kere iki dört, bir de elde var beş. iki kere bir iki. üç kere sekiz yirmi dört, elde var iki. üç kere iki altı, iki de elde sekiz. üç kere bir üç. Toplarsak altı, dokuz, sıfır, dört. dört bin doksan altı yaptı arkadaşlar. Tabii ki cevap dört bin doksan altı değil. Virgülden sonra bir rakamımız vardı. Bakın on iki virgül sekiz. O zaman biz de bir bakıp basamak kaydırırsak şöyle dört yüz dokuz tam onda altı santimetre anlamına gelecek arkadaşlar. Evet. Hemen vakit kaybetmeden bir sonraki sorumuza geçelim. Burada da diyor ki beş bin lira parası olan Selma Hanım gramı dört yüz yetmiş beş tam yüzde seksen. Ne demek bu? dört yüz yetmiş beş lira seksen kuruş olan altından on gram aldığında geriye kaç lirası kalır? Şimdi altının gramı bu olduğuna göre ve on gram aldığımıza göre dört yüz yetmiş beş virgül seksen ile onu çarpmamız gerekir. Hatırlarsanız sonu sıfırlı olan sayılarda virgülü sayıları on, yüz, bin ile çarparken hani tutup da alt alta çarpmıyorduk. Ne yapıyorduk? Bu çarpmada ne kadar sıfırımız varsa, şurada birin yanında ne kadar sıfır varsa bunu hapa benzetmiştik. Virgülü, hani bu virgüllü sayıları da virüslü hasta olmuş insanlara benzetip de bu sıfırların her biri iyileşmemize yarayan haplar gibi düşünüyorduk ve virüs vücuttan dışarı atılıyordu hatırlarsanız. O zaman cevabımız ne olacak? dört bin yedi yüz elli sekiz virgül sıfır olacak. Tabii virgülden sonraki sıfırın hiçbir anlamı yok. Hani dört bin yedi yüz elli sekiz lira sıfır kuruş. Hatta sıfır sıfır virgülden sonra iki basamak olurdu ya. Onu da yazalım ki kafamız karışmasın.
dört bin yedi yüz elli sekiz tam dört bin yedi yüz elli sekiz lira oluyor. Bu sıfırları yazmasak da tabii ki olur. Onları da silelim. Küsuratımız yok, yani kuruşumuz yok. Peki cevap bu değil tabii ki. beş bin lira paradan geriye ne kadar kalır diye soruyor. beş bin liradan dört bin yedi yüz elli sekizi çıkartacağız. İşte sıfırdan sekiz çıkmaz. Komşuya gittik. Orada da yok. Öbür komşuya gittik derken en son buradan bir onluk alacağız mı? dört. Şimdi yan tarafa bir onluk vereceğiz. Şimdi burası on oldu. Ama o da yan tarafa verecek dokuz. Şimdi burası on oldu. Bu da yan tarafa verecek dokuz. Burası on oldu. ondan sekiz çıktı. iki, dokuzdan beş çıktı. dört, dokuzdan yedi çıktı. iki, dörtten dört çıktı. sıfır. Evet. iki yüz kırk iki lira parası kalır diyoruz. Dördüncü sorumuza geçelim. Diyor ki otuz bir öğrencili dört B sınıfı öğretmeni Hamit Bey okulun ilk gününde öğrencilerine ikram etmek için her bir öğrencisine kek ve meyve suyu alıyor. Bir kek sıfır virgül seksen ne demek? sıfır lira seksen kuruş. Yani bildiğimiz seksen kuruş. Ve bir meyve suyu bir virgül yirmi beş, yani bir lira yirmi beş kuruş olduğuna göre Hamit Bey'in toplam harcaması kaç liradır? Şimdi önce bir öğrenci için ne kadar masraf yaptığını görelim. Kek sıfır virgül seksen, meyve suyu bir virgül yirmi beş, virgülleri alt alta gelecek şekilde toplama yapıyorduk. Virgülü sayılara toplama ve çıkarmada sıfır beş daha beş, sekiz iki daha on, elde var bir, iki. iki virgül sıfır beş lira demek iki lira beş kuruş demektir. iki buçuk lira değil, bakın orada dikkat edin. iki lira beş kuruş. Peki bu bir öğrenci için yaptığı masraf. Sınıf kaç kişi? otuz bir kişi. O zaman iki virgül sıfır beş ile otuz biri çarparsak sonucu buluruz. Nasıl çarpacağız? iki yüz beş ile önce otuz biri bir çarpacağız. bir ile çarptım. Şöyle iki yüz beşi direkt yazdım. Hani bir kere beş beş, bir kere sıfır sıfır. Tek tek uğraşmıyorum. bir çarpı iki yüz beş direkt iki yüz beş. Şimdi üç ile çarpalım. Bir basamak kaymayı unutmayalım. üç kere beş on beş elde var bir. üç kere sıfır sıfır. Bir de elde vardı bir. üç kere iki altı. Peki toplayalım. beş, beş, üç, altı. altı bin üç yüz elli beş değil tabii ki cevabımız. Şimdi şöyle bakıyorum. iki virgül sıfır beş ve otuz biri çarparken virgülden sonra şurada iki basamak var bakın. iki basamak olduğu için biz de iki basamak kaydırırız cevabımızı. Cevap altmış üç tam yüzde elli beş, yani altmış üç lira elli beş kuruş deriz.
Beşinci sorumuzda bir otomobil her yüz kilometrede beş litre benzin harcamaktadır. bir litre benzin altı lira elli beş kuruş olduğuna göre yetmiş kilometrede bu aracın benzin masrafı kaç lira olur? Şimdi önce benzin üzerinden gidelim. yüz kilometrede yüz kilometrede beş litre benzin harcıyor. Bize ne kadar soruyor? yedi yüz kilometre. E, yolumuz yedi kat olduğuna göre harcadığı benzin de yedi kat olacaktır. Yani yedi kere beş otuz beş litre harcayacak demektir bu. Peki bir litre benzin altı lira elli beş kuruş. O zaman benzin masrafını bulmak için altı virgül elli beş ile madem otuz beş litre benzin harcıyoruz, otuz beşi çarpmamız gerekir. Nasıl çarpıyoruz? altı yüz elli beş ile otuz beşi çarpacağız. Sonra da virgülü uygun yere koyacağız. beş kere beş yirmi beş, elde var iki. beş kere beş yirmi beş, iki de elde var yirmi yedi. Gene elde var iki. beş kere altı otuz, iki de elde otuz iki. Peki devam edelim. üç kere beş on beş, elde var bir. üç kere beş on beş, bir de elde vardı on altı. Gene elde var bir. üç kere altı on sekiz, bir de elde var on dokuz. Toplayalım. beş, iki, dokuz. Elleri sakın unutmayın arkadaşlar. Ee, burada elde var mı? Yok. dokuz, üç daha on iki, iki. Şimdi yirmi iki bin dokuz yüz yirmi beş gibi duruyor. Tabii ki değil. Virgülden sonra altı virgül elli beşte iki basamağımız vardı. otuz beşte yok. Onu hesaba katmıyoruz. iki basamak kaydırırsak doğru cevabımız iki yüz yirmi dokuz lira yirmi beş kuruş olacak arkadaşlar. Evet ve altıncı sorumuzla devam edelim. Burada bir tablo verilmiş. Pirinç ve nohutun bir kiloluk ve beş kiloluk paketlerinin market fiyatları verilmiş arkadaşlar. Şimdi peki bize neyi soruyor? Diyor ki Ahmet Bey on kilo pirinç, yirmi kilo da nohut alacakmış. Burada dikkat edin, daha ucuza gelmesi için bir kiloluk ya da beş kiloluk paketlerden alacaktır diyor. Yani hesap edecek. Hangisi daha uyguna geliyorsa, daha ucuza geliyorsa ya bir kiloluk paketlerden alacak ya da beş kiloluk paketlerden alacak. Şimdi bakalım hangisi daha ucuza geliyor. Genelde çok alınanlar e, mesela beş kiloluk paketler tabii ki daha ucuza gelir ama tabii ki belli olmaz. Tuzağa düşebiliriz. Hesaplama yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bir düşünelim. Şimdi on kilo pirinç alacaktık değil mi? Pirinçten on kilo. Şimdi bir kiloluk paketlerden alsak Şimdi altı virgül on iki lira pirincin bir kiloluğu. Şöyle detaylı yazalım. bir kilogram pirinç için hesaplama yapalım. Şimdi kilosu altı virgül on iki. on kilo alacaksak on ile çarparsak virgülü bir basamak kaydırdım. altmış bir virgül iki. Bu ne demek? altmış bir lira yirmi kuruş. Dikkat. Virgülden sonra iki basamak olması gerekir. altmış bir lira yirmi kuruş demektir. on kilo pirinç. Şuraya on kilo pirinç ya da karıştırmayalım şimdi. bir kiloluk paket. Pirinç paketi diye. Bunu tercih ettiğimizde bu kadar öderiz. Peki beş kilogramlık pirinç paketinden alsak onun fiyatı ne? yirmi dokuz virgül altmış. Kaçla çarpacağız? Bu beş kilosunun fiyatı. Biz kaç kilo alıyorduk? on kilo. Yani iki ile çarpmamız lazım. iki paket almamız lazım. beş kiloluk paketten iki paket alırsak. Şimdi yirmi dokuz virgül altmışı iki bin dokuz yüz altmışı iki ile çarparsak sıfır, altı kere iki on iki, on sekiz, on dokuz, dört, beş, elli dokuz, beş bin dokuz yüz yirmi. Yani tabii ki yirmi dokuz virgül altmış virgülden sonra iki basamak var. Bakın dikkat edin. iki basamak ayrımında elli dokuz lira yirmi kuruş. Buradan ne anlaşılıyor? beş kiloluk paket bakın altmış bir lira yirmi kuruştu. bir kiloluk paketten on tane aldığımda on kiloya ulaşmak için altmış bir lira yirmi kuruş. yirmi dokuz lira altmış kuruşluk paketten beş kiloluk o paketten iki paket aldığımda elli dokuz lira yirmi kuruş. Tabii ki beş kiloluk paket daha uyguna geliyor. Şimdi o zaman biz beş kiloluk paket alacağız arkadaşlar. Şurayı silelim. Ne kadar tuttu? elli dokuz lira yirmi kuruş. Pirinçte beş kilo paketi tercih edeceğiz. Gelelim nohuta. Nohutta da yirmi kilo nohut alıyorduk. Dikkat edin. bir kilogramlık nohut paketine bakalım önce. bir kilogram nohut paketini hesaplayalım. Bakalım ne yapacak. Şimdi bir kilonun fiyatı sekiz lira yirmi altı kuruş. sekiz virgül yirmi altı. Bunu kaçla çarpacağız? Bu bir kilosunun fiyatı, biz yirmi kilo nohut alacaktık. yirmi ile çarpmamız lazım. yirmi ile nasıl çarpacağız arkadaşlar? Bakın sonu sıfırla bitiyor. E, yirmi ile çarpmak demek hem iki ile hem de on ile çarpmak demektir. yirmi iki kere on demek olduğu için. Şimdi sekiz virgül yirmi altıyı önce bir iki ile çarpalım bakın. Sonra da sıfırla çarpacağım. Yani kısa yoldan çarpacağım aslında. E, altı kere iki on iki, iki dört beş, on altı.
Peki virgülü doğru yere koyarsak, iki basamak kaydırırsak on altı lira elli iki kuruş. Bu iki katı. iki paketi. yirmi paketi bir de on ile çarparsak bunu virgülü bir basamak kaydırırsak yüz altmış beş virgül iki. Yani, e, virgülden sonra iki basamak yazarsak şöyle liraya çevirirsek yüz altmış beş lira yirmi kuruş yapacak. Şöyle temizleyelim. yüz altmış beş lira yirmi kuruş. Peki beş kiloluk paketi tercih edelim, bakalım ne çıkacak. Şöyle çizelim karışmasınlar. beş kilogramlık nohut paketini aldığımızda daha mı ucuz gelecek? Hemen onu görelim. Onun fiyatı kırk lira altmış beş kuruştu. beş kiloluk nohut paketi kırk lira altmış beş kuruş. Bunu kaçla çarpacağız? yirmi ile mi çarpacağız? Hayır. beş kilo arkadaşlar. beş kiloluk paketten kaç tane alırsak yirmi kiloya tamamlamış oluruz? dört paket. O zaman bunu dört ile çarpmamız lazım. Hemen kırk altmış beşi dört ile çarpıyorum. Virgül yokmuş gibi. beş kere dört yirmi, elde var iki. altı kere dört yirmi dört, iki de elde yirmi altı. Gene elde var iki. dört kere sıfır sıfır iki. dört kere dört on altı. Kaç çıktı arkadaşlar? Şöyle on altı bin iki yüz altmış çıktı. Tabii ki bu değil. Virgülden sonra iki basamağımız olduğuna göre iki basamak kaydırırsak yüz altmış iki lira altmış kuruş. Şu işlemimizi silelim. Yer kaplamasın. Peki bir kiloluk paketten alırsam yüz altmış beş lira küsuratı var. beş kiloluk paketten alırsam yüz altmış iki lira. Tabii ki beş kiloluk paket gene daha uygun çıkacak. Genelde de öyle olur. İstisna olmadığı takdirde. yüz altmış iki lira altmış kuruş da, yani her ikisinden de beş kiloluk paketi tercih etmem gerekiyormuş. Peki bize neyi soruyor? Ne kadar tutar? O zaman bu ikisini toplamamız gerekir. elli dokuz virgül yirmi ile yüz altmış iki virgül virgülleri alt alta getirmeye dikkat. altmışı topluyorum. Hangisi önce yazacağınızın bir önemi yok. Yeter ki virgülleri kaydırmayın. Aynı hizalı gelsin. sıfır, sekiz, dokuz, iki daha on bir, elde var bir, altı, altı, on iki, elde var gene bir, iki. Evet, iki yüz yirmi bir lira seksen kuruş olacak ödeyeceğimiz tutar. Evet arkadaşlar, son sorumuz biraz uzun sürdü. Burada şu, tabii şu da aklınıza gelebilirdi. Hocam bir kilonun fiyatıyla beş kilonun fiyatı baktığımızda işte al pirinçten örnek verelim. altı lira on iki kuruşu beş ile çarparsak mesela otuz lirayı geçiyor. beş kilonun daha uygun olduğunu görebiliyoruz. Hiç bir kilolukların fiyatını hesaplamaya gerek yok deyip direkt beş kilolara gitsek olmaz mıydı? Tabii ki o daha pratik olurdu arkadaşlar. Ama dediğim gibi burada amaç işlemlerin nasıl yapıldığını göstermek sizlere. E, virgüllü sayılarda çarpma işleminin nasıl yapıldığını özellikle göstermek.
Mümkün olduğu kadar çok işlem yapmaya çalıştım ki farkı görün. Evet. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.